Ve yılın en başarılı dijital pazarlama ajansı Mask Ajans ve Muhammed Koçak bir diğer alkışlayacağımız isim olacak.
Koşarak geliyor Muhammed, Muhammed, Muhammed Koçak Beyefendi. Alkışlarla sahneye geliyor efendim. Az kaldı hanımefendiler, beyefendiler.
Öncelikle bu ödülü almamıza vesile olduğu için Alia Medya'ya çok teşekkür ederim. Ee, Türkiye'nin ilk ve tek beyin odaklı dijital pazarlama yapan ajans olmaktan gurur duyuyoruz. Ayrıca Mask Ajans kurucu ortağı Abdülsamet Karaboğa'ya buradan selamlarımı iletiyorum. Teşekkürler, iyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz efendim. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Hoş geldiniz Muhammed Bey. Muhteşem bir gecede muhteşem bir ödüle layık görüldünüz. Nasıl hissediyorsunuz?
Çok mutlu ve gururluyum açıkçası. Ee, tekrardan Alia Medya'ya çok teşekkür ederim. Bizi bu ödülle kavuşturduğu için.
Peki son olarak eklemek istediğiniz neler var?
Ee, son olarak e, aslında iki bin yirmi yılı pandemiden dolayı e, insanlık için kötü geçirilen bir yıldı. Fakat sektörel anlamda baktığımız zaman e-ticaret sektörüne çok iyi gelen bir durum oldu bu. Ee, biz de Mask Ajans olarak ağırlıklı e-ticaret firmalarıyla çalışmaktayız. Bu firmaların marka yönetimlerini, e, pazarlama stratejilerini geliştirmekte ve reklamlarını yapmaktayız. E, ve Türkiye'de bunu direkt insan beyni odaklı yapan ilk firma ve tek firma olmaktan gurur duyuyoruz.
Peki Muhammed Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan Muhammed Bey yeni ödüllerde görüşmek üzere sizinle. Hoşça kalın.